Günaydın. Çok sessiz konuşuyorum çünkü saat 2:50 falan muhtemelen. O yüzden herkes uyuyor. Ben de hala uyuyorum aslında. Ama uçağımız var. Hemen hızlıca hazırlanıp yola koyulmamız lazım. Şimdi hemen hazırlanalım. Kamerayı açacağım. Hello, günaydın tekrardan. Şimdi birazcık hazırlandık. Valizlerimizi kapatıyoruz ve valizlerimizi tartıyoruz. Çünkü kişi başı toplamda 64 kilo sınırımız var. Yani bir adet içinde 32 kilo sınırımız var. Şu an kurtardık. Tadam. Odaklanmıyor herhalde ama olsun. Heh, oldu. Burada Alpişko Bey var. Burada Yiğit Bey var. Çok kameraları gözükmek istemese de. <laughs> Morning sunshine. Evet. Evet, hemen bir outfit yapalım. <laughs> Ne giydik? <laughs> Uçak kombini. Böyle düz bir şey giydim. Sweatshirt giydim. Altına eşofman giydim. Altına da işte spor ayakkabı giyeceğim. Böyle.
Valizler hazır. Ben üstümü giyeyim.
Birazdan çıkacağız. Bu arada saat 3:32. Gösteremiyorum. Yani gece 3:30. Bunlar valizlerimizin bir kısmı. Şöyle şurada benim bilgisayar çantam var. İşte Alpan'ın elektronik eşya çantası var. İşte küçük olan Alpan'ın ayakkabı çantası. Bu da benim ayakkabı çantam. Ve sonra burada da kıyafet valizlerimiz. Bu Alpiş'in. Bu da tabii ki de büyük olan benim. Şaşırmadık. Kapattık dükkanı. Gidiyoruz. Darararım. Hadi ilerle bakalım. Ben de şu çöpü alayım.
İstiyorsun. Bana fark etmez.
Sıfıra da basın ben şu çöpü atayım.
Tamam.
Hadi gelin ayna selfie'si. <laughs>
Uykum var ya.
Uykunuz olabilir, evet. Evet, şimdi otoparka geçiyorum. Son çöpümüzü attık. Ya bu kameranın şu ayarını beceremiyorum ama kendimi bir türlü odaklatamıyorum. Aşkım beline dikkat et.
Bekle oğlum, bekle oğlum, bekle, sakin ol.
Şeye takıldı, oturdu.
Niye beraber kaldırırdınız ya?
Evet, şey heyecan yok, baba heyecan.
Benim minik kaplumbağam da orada.
Benim arabaya sığmazdı.
Sığmazdık tabii canım, deli misin?
Ondan tutuyoruz.
Bence toplamda 4 valiz iyi yani 2 ay için.
Bu görüşünü de kapatmışsın. Bas şey.
Dırırırım.
Kapanmazsa bir şey olmuyor. Kapanır.
Haydi gidelim. Ha, sen arabaları düzelteceksin. Bizim arabaları nasıl bu kadar bitiştirdin ya? Şaşırttın doğrusu. Hale bak.
Siz çıkın yukarı.
Tamam.
Dikkatli çıkın. Ha, ben size kapıda otopark açacağım.
Gidiyoruz. Alpiş'i bıraktık yalnız. <laughs>
Bana bir değişikliği, isim değişikliği bulmuşlar.
Basıp gidiyormuşuz. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Gören de şey uçağa yetişeceğiz hani.
Hayır, şunu süzülüyor yani hani.
10 dakika kaldı.
Yavaş lan. Ana.
Böyle gidilmez abi.
Bunu çevirsin mesela polis. Tümsek var. Uçacağız şimdi. 5 nerede oğlum? Allah.
Tamam devam, minibüs sınıfındayız.
Oğlum geçebilecek miyiz? Ha bak bir sağdan girseymişiz.
Yok daha tabii.
Sen buradan çık. Çık çık buradan.
Niye turizm var bizde?
Hayır oğlum yok turizm, manyak mısın?
Nasıl babanda vardır Aktekin amcada.
<laughs> Oğlum dur, tümsek var.
Ben de şunu anlamıyorum. Yeni havalimanı yapıyorlar, düzgün yapmıyorlar. Şu park edecek yeri büyük yap baba. Yani
Evet, Sabiha'da neredeyse daha büyük amına koyayım.
aynı.
Eşek kadar yürüme yolu yapmışlar.
Ha, aynısınız, anladın mı?
Ya. Bak şurası işte.
Tüm uçuşlar. Bak orası 5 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 5.
Yangın.
Hello, tekrardan biz geldik havaalanına. Geçtik şeyden, pasaporttan da geçtik. Bir sıkıntı yok, her şey yolunda. Şimdi birazcık free shop gezmece ve lounge'da takılmaca, öyle vakit geçireceğiz. Yaklaşık bir 3 saatimiz falan var uçuşun kalkışına. O yüzden takılacağız. Nereye gidelim?
Yani aslında normal business class lounge sağ tarafta. Diğeri business class lounge Miles and Smiles. Birbirlerine geçmek yasak. Yani Miles and Smiles'lı olanlar girebiliyor. Sadece business class bileti olanlar girebiliyor.
Yani
Miles and Smiles'tan business'ı upgrade olanlar var. Sadece lounge kullanımı. Ekonomi uçuyor ama lounge kullanabiliyor.
o zaman biz sadece business olana gideceğiz.
Evet.
Duty free'de dolanacak mıyız?
Dolanacağız.
Dolanalım gelmişken ya.
Trench coat mu sorsan?
Ya bir dur bir dur.
<laughs> Burada başla.
Henüz değil. Burada başlamamamız <laughs> gerekiyor bu işe.
Niye abi sorayım ya? Merak ediyorum.
Ya aşkım burada daha pahalı olacak yani. Her türlü daha pahalıdır. Mantıklı mı sence? Cabazon'a gideceğiz ya. Cabazon muydu o outlet? Arkadaşlar bir outletler bulduk ki sormayın. Onlara gideceğiz. Bol bol video çekeceğiz oradan. Ve sizlere de fiyatları göstereceğiz. Muhtemelen burayla arasında dünyalar kadar fark falan olacak. Yani biz de bilmiyoruz şu anda ama göreceğiz.
Ne kadar bunlar? Ben ne 41 euro mu olmuş bu?
Ne?
Küçük boy yok mu ya? Şu benim vücut kremim.
Evet var o bende.
Evet ama almayacağım şimdi. Belki dönüşte alırım. Hadi. Aa, gözümüzün önündeymiş. Hadi gel Lancome'a bakalım bir. Sonra da şu special offer'lara bakalım. Ne kadarmış? Bekliyoruz.
22 falan.
22. Yani ama kaç CL'i?
İyi be.
Aa, 100 ml.
2200 euro.
Bir şey değil mi? Çok iyi değil mi?
8'e düşmüyor mu?
Merhabalar. 100 ml mi?
Şu evet. 100 ml.
Bir şey diyeceğim. İyi değil mi ya 100 ml için? Bence iyi.
Hadi.
Almadım parfüm gençler. Çünkü daha dakika bir gol bir hemen alışveriş moduna girmek istemiyorum. Dönerken bakarım. En kötü Türkiye'den alırım. Neticede bulunmaz Hint kumaşı değiller yani. <laughs> Tekirdağ mı götüreceğim?
Yeni rakı da götürüyor. Daha ucuz olsa.
Bence yeni rakı ya. Ne kadarmış?
22 euro. Yukarıda direkt desk var.
Hep ben seni çekiyorum ama bütün videoda sen oldun.
Hayır be.
<laughs> Dırıt dırıt dırıt. Hiçbir şey almamış olmak biraz beni üstse de ama
Ne alacağım abi? Oradan alacağız her şeyi.
evet ben de kendimi öyle avutuyorum. Yes, geçtik.
Burada şey yapıyorlar. Gözleme falan yapıyorlar. Ablalar değil ama artık ablaları çıkarmışlar.
Ablalar yok ama.
Ha işte.
Sen buraya geldin değil mi?
Biz burada bir gün işte bir günü burada geçirdik. Eğitim. Yarın öbür gün geliriz diye.
Bak burada da haberleri izliyorsun.
Aynen. Yarın öbür gün geliriz diye bu şey yaptık. Bak burada mantı var. Burada bizden herkes çalışıyor. Çünkü
Şey ya, tur rehberi gibisin şu anda.
mantı yok tabii bu saatte.
Ama menemen var, bence o da olur.
Menemen falan var.
Tanıdık şef var mı?
İşte bakıyorum.
Bak belki bulursun.
İleride. İçeriden diğer tarafa da geçelim istersen.
İleride, ileride tanıdık mı var?
Doğukan'a Doğukan'dan da geçelim. Bak Şampiyonlar Ligi finali burada ya.
Champion League.
Çekeriz orayı.
Ha, bayağı kahvaltı var ya.
Ha evet.
Bak beni şu kahve standına bıraksan ben <laughs> çok mutlu olabilirim.
Bir yer bulalım şöyle.
Kahve standında yaşayabilirim yani.
Sonra biri kalkıyor olsa güzel olur.
Evet, şimdi geldik lounge'a. Bir iki bir şey aldık. Bu arada çok çok yorgun gözüküyorum galiba kameradan, öyle gözüküyor bence. Şöyle ışığa döndüreyim.
İstersen mikrofonu kendine tak.
Ses nasıl bu arada, evet hiç bilmiyorum.
İlk deneme normal.
Ama aynen bunu deneyimleyeceğiz. Aslında buna şeyden bakamaz mıyız ya, telefondan uçakta giderken?
Bakarız.
Bunları izleyebiliriz aslında. Ona göre sonraki bölümleri, new chapter'ları şey yaparız.
Bluetooth'la bağlanabiliyor.
Ona göre çekeriz. Lunch'tan bir iki bir şey aldık. Çok fazla şey almadık çünkü uçakta da zaten kahvaltı verecekler biz bindiğimizde. Yaklaşık işte bir iki saat sonra hadi kalktık ettik falan derken yani 3 saat sonra falan zaten asıl bir kahvaltı yapacağız. O yüzden böyle daha hafif geçirelim dedik ama yine bizim hafifimiz çok hafif oldu. <laughs> Şöyle göstereyim hemen. Hafif ol, sözde hafif olan kahvaltımızı.
Uçakta da yiyecek.
Ben çırpılmış yumurta ve kruvasan aldım. Alpan patates ve menemen ve kruvasan aldı. Çay ve kahve eşliğinde gidiyoruz.
VIP.
Alpan tabii ki de doymayıp tatlı aldı.
Business'ın arkasında çünkü. Business'tan geçiliyor. Şeyde valiz de zaten business.
Sabahın tam olarak 6.30'unda <laughs> tatlı yiyoruz.
Valizin orada işte kontrol var. Pasaport. Yani bakıyorlar vizeniz var mı falan filan diye.
Mükemmel.
Sonra